Herkese merhaba. Bugün sizlerle Danilo Şef'le ne yapacağız?
Kokoreç yapacağız abici. Kokoreç. Gördüğünüz üzere kokoreç. BİM'in hazır kokoreçlerini yapacağız. Evet, hemen geçelim.
Hadi geçelim Danilo Şef. Şefim burada ne yapıyoruz tam olarak? Anlatır mısınız bize?
Şimdi <laughs> oğlum o sürtünme sesi geliyor. Gülmeden tutamıyorum kendimi amına koyayım.
Herkese merhaba. Bugün Danilo Şef'le beraber ne yapacağız?
Kokoreç yapacağız abici. BİM'in hazır kokoreçlerini denemeyi unutmayın. Şu an yapıyoruz. Pratik olsun diye. Gelin, gelin. Sus tamam.
<laughs> Herkese merhaba. Bugün Danilo Şef'le ne yapıyoruz?
BİM'in hazır kokoreçlerini yapıyoruz abici. Gelin gösterelim hemen, geçelim.
Evet Danilo Şef. Nasıl, kaç derece yağda kızartıyoruz?
40 derece, 40 derece uygundur. Hemen ocağın altını ayarlıyoruz. Daha sonra kelle paça yapacağız. Kellemiz burada. Daha sonra yapacağız dedim. Niye koydum? Ya sikerim, direkt ocağa yağ pişireceğim burada ya.
Herkese merhaba. Bugün Danilo Şef'le ne yapıyoruz?
En sevdiğim tarife geçiyorum. Kokoreç yapıyorum.
<laughs> Ya Hatay <laughs> Sandık içimizin.
Tencereme katıyorum. <laughs> Amına koyayım, bugün ne yapacağız yapınca benim de şey bağlayasım geldi.
Herkese merhaba. Bugün Danilo Şef'le ne yapıyoruz?
Kokoreç yapıyoruz. Niye? Niye? <laughs>
Herkese merhaba. Bugün Danilo Şef'le ne yapıyoruz?
Kokoreç yapıyoruz abici. Kokoreç. BİM'in hazır kokoreçleri. Hazır kellesi, BİM'in kuyruk yağını kullanacağız içinde. Buyurun geçelim. Bir yandan çayımızı...
Olabilir böyle aksaklıklar, olabilir. Bir yandan çayımızı yapıyoruz.
Aynen Danilo Şef.
Ekibimiz için.
Kokoreçi kaç derece sıcaklıkta pişiriyoruz acaba?
40 derece. 40 derece abici. 40 derece en iyisidir. Ne çok pişer ne az pişer. 40 derece en iyisi.
Peki Danilo Şef, ne kadar tuz ekliyoruz? Bunun gramajları, oranları nedir acaba?
Tamamen tamamen göz kararı tuz ekliyorsun. Yani tamamen göz kararı. Şimdi bu pişsin. Diğer kokoreçlerimizi de alalım. Artık kuyruk yağı eklemeyi unutmayın. Daha lezzetli olur. Herhangi bir yağ yapabilirsiniz. <laughs> Amına koyayım ya.
Evet, reklamlara girdik, geldik. Danilo Şef, pişti sanırım bunlar artık.
Evet, çok iyi pişti. Hemen alıyoruz bunları. Kellemiz de pişti. Onu sömüreceğiz şimdi. İçinde beyni var. Çıkarmamışlar. Daha sonra yani çok kolay, çok basit BİM'in kokoreçleri. Hemen atıyorsun. Kuyruk yağı zaten, kuyruk yağı da atabilirsin. Yani hemen herhangi bir yağla da yapabilirsin. Pişirdikten sonra tabağımıza koyuyoruz. Evet, kuyruk yağını koyabilir.
Danilo Şef, kuyruk yağını ne zaman ekliyoruz?
Kuyruk yağını ekledik pişerken.
Ha, pişerken.
Artık evet.
Şimdi ne yapıyoruz Danilo Şef?
Şimdi size başka bir tarif göstereceğim. Şu gördüğünüz paça,
<laughs>
insan paçası. Ne denir buna? Gerçekten lezzetli abici. Yani görürsünüz burada kemiği falan var böyle. Güzel. Bunu sonra pişireceğiz. Gördüğünüz üzere burada büyük fırınımız var. Buraya takacağız ve burada pişen bir kellemiz daha var.
Kafa sallıyor.
<laughs> Bitti yeter artık. Tamam daha ne diyeyim amına koyayım. Yemek pişirdim işte, bitti yani. Hadi siktirip gidiyorum ben ya.
Danilo Şef, Danilo Şef. Arabanızı kaç liraya aldınız? Bir söyler misiniz Danilo Şef?
Çekilin Acun'a sorun, ben bir şey bilmiyorum ya. Çekilin ya.
Danilo Şef, lütfen kameralarımıza konuşur musunuz Danilo Şef?